Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz.
Ya bak.
Bugün Car Parking yükleyerek üçümüz oynuyoruz. Bir arkadaşımız da Bugatti, öbür arkadaşımız da B M W ve ben de herkesin çok sevdiği
Senin kanalın mı diye konuşuyorsun?
Sus lan.
eski var. Bakın yanlış anlamayın, eski bin.
Yapmaya
Ne?
Eski bin var.
Ne?
Eski bin. Tövbe tövbe.
Yapmaya
Bugatti'm de Lamborghini'm de var ama biz şimdi şey Bugatti'yi aldı. Bunlar da Lamborghini'yi aldırmadı.
Yalan söylüyor.
Videonun yarısında falan Lamborghini'yi alacağım, onunla geleceğim.
Yalan söylüyor. İki Lamborghini'si var.
Yo, Bugatti, ay Bugatti, ay Lamborghini'm de var, Bugatti'm de var.
Kötü.
Şimdi videoya başlayabiliriz. Hadi gel takip edin beni.
Hadi kötü.
Hayırdır lan, etmiyorum.
Arkadaşlar benim ismim
Abo.
her odanın ismi Baba Piro bir iki üç yapacağım. İsmim de Baba Piro.
Bu video şimdi çok izlenmeyecek ama izlenirse artık Berat ünlü olur.
O çok güzel.
İnşallah.
Ya bak.
<laughs> Üstüme niye çıkıyor?
Arkadaşlar burada iki tane sorun çok kaldı.
Çaktırma, iki salak değiliz.
Arkam önümü arkamdan biri geliyor. Arkamdaki de drift atıyor.
Lan siz niye Mesnevi'den ders almış gibi dönüyorsunuz?
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bu videonun kanalında videoları lütfen beğenin.
Yapmaya devam edeyim. Söyledi yapmaya devam edeyim.
Ondan sonra sizin için müzik de açtık da ses geliyor mu bilmiyorum.
Geliyor. Bak bak. Kulağım çınladı.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Odaların ismi benim kendi odamın ismi Baba Piro bir iki üç. İsmim de Baba Piro.
Benim şarkım he.
Aynen, Kenan Yıldız değil yani. Ha değildi, pardon.
Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta da olmak istiyorsanız ismim Berat Ede. Berat Efe yapacaktım. Berat Ede yapmışım. Bana istek atabilirsiniz.
Yapmaya devam edeyim.
İstek atabilirsiniz, oynayabiliriz. Arkadaşlar başka, başka Car Parking var. Onda da oynayabiliriz. Ona sizi tekrar yüklemeyi düşünüyorum.
Ya seni gebertirim çocuk.
Gebertme lan beni.
Benim ismim yine zaten Kenan Arda Yıldız, Arda Güler olacak.
<laughs>
Şey Arda Yıldız.
Ya da Arda Güler ya da Berat Baba Yapacağım. Ama bilmiyorum, Berat Baba Piro yapabilirim. Belki oyunlarda görürsünüz.
Baba Piro ağlama.
Böyle şeyler yaparız. Videolar falan çekeriz.
Senin kanalın mı? Öyle konuşuyor.
Arkadaşa sponsorluk lazım, çaktırma.
Evet. Arkadaşlar sponsorlukla. Beni, beni yani Gizem'in kanalında beni bilenler vardır belki.
Fenerbahçeli.
Beni bilenler vardır belki.
Ne?
Fenerbahçeli.
Lan sus.
Öyle kanalım.
Arkadaşlar burada bir çocuk var, susmuyor. Sussa Allah kahretsin.
Arkadaşlar biz şu an dışarıdayız. O yüzden. Yoksa
Yalan söylüyor.
Ben bunu tanımıyorum.
arkadaşlar beni belki biliyorsunuzdur. Eski Roblox videoları çekiyordum. Eymen'le ben Eymen.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ondan sonra oradan tanıyor olabilirsiniz.
Arkadaşlar kesinlikle güzel şeyler yaşanıyor.
Aynen.
Oyunum çök.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Brawl Stars hesabım Berat Ede. bin üç yüz elli kupayım.
Yalan söylüyor.
Yok, bin üç yüz elli. Bu arkadaş da yanımdaki arkadaş da yani kardeşim iki yüz kupa.
Yalan söylüyor.
Kardeşinin kafasını kırıyor, çaktırmıyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi Brawl Stars hesabım Berat Ede.
Çocuk.
Car Parking oynayanlara da ismim Berat Baba Pir olur ya da Berat Baba yapacağım.
Aynen kendi kanalım sanki.
Evet.
Ay, aynen senin kanalın.
Ya senden kanal demeyi bilmiyorum.
Yo biliyor.
Arkadaşlar şimdi çok güzel şeyler yaşanıyor.